Evet çocuklar merhaba. Bugünkü videomuzda canlılarda üreme, büyüme, gelişme ünitesini e, sayfa yüz otuz yedi hız yayınları, test no altmış sekiz ünite tekrar testini beraber yapacağız. Haydi bakalım. Evet. Evet çocuklar, Doğu Anadolu'da yaşayan turnaların dünyadaki tüm turnalardan farklı bir alt tür olduğu keşfedildi. Anadolu dağ turnaları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Başlarında kırmızı leke bulunmaması Anadolu dağ turnalarını diğerlerinden ayıran en önemli fark olarak göze çarpıyor. Geçmişte Doğu Anadolu'daki sulak alanlarda üreyen Anadolu dağ turnaları günümüzde yalnızca Muş, Van, Erzurum, Kars, Sivas, Ardahan ve Erzincan civarındaki sulak alanlarda yaşamını sürdürüyor. Bu nadir türün acilen koruma altına alınması gerekiyor. Şimdi bakalım eşeyli yolla ürerler. Bununla ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi çocuklar tabii bu turna dediğimiz e, bir kuş türü olduğu için yumurtayla çoğalacak. Yumurtayla çoğalmada eşeyli üreme olduğu için evet doğrudur. Anadolu turnaları günümüzde dünyada ve ülkemizde çok sayıda bulunmaktadır. Çocuklar bu yanlış. Neden? Çünkü e, şu son cümlede mesela nadir türün acilen koruma altına alınması gerekiyor cümlesinden e, biz sayılarının çok fazla olmadığını, ayrıca geçmişte e, sulak alanlarda daha çok yaşamasına rağmen günümüzde Van, Muş, Erzurum, Kars, Sivas, Ardahan, Erzincan gibi belirli bir alanda kaldığından bahsediliyor. Dolayısıyla <coughs> e, günümüzde dünyada veya ülkemizde çok bulunduğuna dair bir bilgi yok. Yumurtadan çıkan yavrularını korur, besler ve yavruların ihtiyacını karşılar. Doğru. Neden? Çünkü yumurtayla çoğalan canlılarda e, yavrusuna bakım sağlayan yumurtayla çoğalan canlı sadece kuşlardı ve dolayısıyla bu da doğru. Sulak alanlarda yapılan kurutma çalışmaları turnaların varlığını tehdit etmektedir. Evet, çünkü eskiden sulak alanlarda yaşadığını ama günümüzde şu anda e, o alanlarda bulunmadığını, sebebinin de tabii ki bu kurutma çalışmaları olduğu kanısına varabiliriz. O zaman cevap çocuklar ne oluyor? beş.
Evet çocuklar, iki. Dişi üreme sisteminde bulunan döl yatağının görevi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakalım. Ee, döl yatağı çocuklar rahim oluyor değil mi? Ee, bir kere onu hatırlayalım. Döl yatağı rahim. Şimdi döllenmenin gerçekleştiği yerdir. Döllenme çocuklar nerede gerçekleşiyordu? Yumurta kanalında. O yüzden yumurta kanalında gerçekleşir. O yüzden bu değil. Yumurtayı üreten bölüm neresiydi? Yumurtalık. Spermin vücut içine alındığı bölüm döl yolu veya vajina. Yazalım şöyle. Döl yolu da denebilir. Ama bunlar döl yatağının görevi değil. Zigotun tutunarak bebek oluşuncaya kadar geliştiği bölümdür. Evet. <coughs> Cevap D şıkkı. Yani döl yatağı rahimde zigot tutunarak e, bebek yani embriyo, fetüs, bebek şeklinde büyüme ve gelişmesini sağlar. Diğerleri e, yumurta kanalı, yumurtalık ve vajinanın görevlerinden bahsetmiş. Üçüncü soru. Dişi üreme sistemine ait yapı ve organlardan birine ait görevler aşağıda verilmiştir. Bu yapı aşağıdakilerden hangisidir? Yumurtalıklarda üretilen yumurtanın döl yatağına ulaşmasını sağlayan yapı ve döllenmenin gerçekleştiği yapı neresiydi? Yumurta kanalı. Çocuklar bunu unutmuyoruz. Yumurta kanalı, yumurtalıkta yumurta üretilir. Yumurta kanalı sayesinde üretilen yumurtalar rahime gelir ve bu yolculukta da döllenme gerçekleşir. Erkek üreme sistemine ait resim şekilde verilmiştir. Buna göre soy, daire şekli diyelim ile gösterilen yapının görevi hangisinde doğru açıklanmıştır? Bakalım. Şimdi çocuklar bu kısım neresi oluyor? Testis. Testislerin görevlerini o zaman aşağıda yakalamaya çalışacağız. Bakalım. Spermlerin hareketini kolaylaştıran sıvının üretildiği yer neresiydi çocuklar? Salgı beziydi. Yazalım. Salgı bezinde üretilir. Hatırlayalım. O yüzden A değil. B. Spermin penise ulaştırılmasını sağlayan neydi? Sperm kanalı.
Sperm üretildiği yer neresiydi? Tabii ki testis ve sperm ve idrarın vücut dışına atıldığı yerde penis. Görevleri artık çocuklar karıştırmayalım. Spermin hareketini kolaylaştıran sıvının üretildiği yer salgı bezi, sperm penise ulaştırıldığı sperm kanalı, e, sperm idrarın vücudun dışına atıldığı kısım penis, e, erkek üreme hücresi olan sperm üretildiği kısımda testisler diyoruz. Beşinci soru. Aşağıda insanın üremesi sırasında gerçekleşen olaylar numaralarla verilmiştir. Bunları sıralayalım. Şimdi çocuklar öncelikle yumurtanın etrafına spermler gelecek ve yumurtayı döllemeye çalışacak. O zaman bu bir numara. Bu nedir? Döllenmiş yumurta yani zigot. İki numarada gerçekleşmesi gereken evre bu. Üç numara fetüs dediğimiz. üç numara üç zaten yazıyormuş. O yüzden şaşırdık. Evet. dört numarada bebek dediğimizde yani öncelikle yumurta ve sperm hücreleri oluşacak. Sonrasında e, döllenme gerçekleşecek. Döllenme sonrasında e, rahimde zigot mitoz geçirmeye başlayarak embriyo, fetüs, bebek şeklinde gelişecek. Şimdi bu sıralamaya baktığımızda cevabımız ne oluyor? dört, bir, üç, iki yani hangi şık? B şık. Tamam çocuklar. altıya geldik. Bitkilerin gelişimini etki eden faktörler. Çocuklar bitkinin gelişiminden kastı nedir? Ee, hem çimlenme hem büyüme gelişme safhası. Yani şöyle düşünürsek eğer çimlenmede toprağın altında e, sonra kök salmaya başlıyor yavaş yavaş. Sonrasında artık toprağın dışına çıkıyor. İyice kök salsın öyle yapalım. Sonra yavaş yavaş yapraklar oluşuyor ve sonrasında yavaş yavaş ne oluyor? Bitkinin oluşumu gerçekleşiyor diyebiliriz. Evet, şimdi bitkinin gelişiminde tabii şuraya kadar olan kısma biz ne diyoruz? Çimlenme. Yazalım şöyle. Yani toprağın <coughs> üstüne çıkana kadar olan kısmı nedir? Çimlenme. Toprağın yüzeyine çıktıktan sonraki alana biz büyüme ve gelişme diyoruz. Tamam. Yani etki eden faktörlere baktığımızda çimlenme için gerekli şartlar neydi? S O S'ti.
Yani e, hava, sıcaklık ve su benim için gerekli. Ama büyüme ve gelişme esnasında artık yapraklar oluştuğunda fotosentez de yapmaya başlayacağı için çimlenene kadar sadece ne yapar? Solunum. Çimlendikten sonra hem fotosentez hem de solunum yapar. Solunum da var. Yani solunum artı fotosentez. Burada sadece solunum. Dolayısıyla fotosenteze başladığında tabii ki güneş ışığına da ihtiyaç duyacaktır. E, bitkinin sağlıklı gelişmesi için minerallere zaten ihtiyacı vardır. Hatta bizler de mineralleri biliyorsunuz e, doğadan almak zorundayız. E, başka besinlerden veya e, kendimizin üretme şansı yok. O zaman da cevap ne oluyor çocuklar? Yani üremenin şey, bitkinin gelişmesinde çimlenme ve büyüme gelişme söz konusu olduğu için hem S O S yani hava, sıcaklık ve su uygun olmalı. Çimlendikten sonra dönemde fotosentez yapacağı için karbondioksite de ihtiyacı var. Ee, ve mineraller zaten gelişmesi için gerekli. Hatta çocuklar saksılara bazen anneler böyle yumurta kabuğu koyarlar birazcık kalsiyum geçsin toprağa diye, daha bitki e, sağlıklı olsun diye. O yüzden gelişimine tabii ki etki eden faktörlerden birisi diyebiliriz. yediye geldik. Çocuklar yedinci soruda e, anne adayı olan Tuğba Hanım karnındaki embriyonun sağlıklı gelişim göstermesini istemektedir. Buna göre dikkat etmesi gereken davranışlarla ilgili ifadeleri doğru, yanlış olanları yanlış olarak değerlendirirsek cevap nasıl olur diyoruz. <coughs> Hava kirliliğinin olduğu ve sigaranın içildiği ortamlardan uzak durmalıdır. Evet, Tuğba Hanım, ay doğru diyelim, burası da kaydı. Doğru, uzak durması gerekli. İkinci, yağlı ve karbonhidratlı gıda, gıdaları daha fazla tüketmeli. Hayır çocuklar, hep ne diyoruz? Dengeli beslenme, dengeli beslenme. Yani karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineral, su. Dengeli bir biçimde bunların her birisini alması lazım. Yoksa e, herhangi bir, yani proteini de fazla almak iyi bir şey değil. Tüm besin gruplarını dengeli bir şekilde tüketmek lazım. Radyasyon ve röntgen ışıklarına maruz kalmamalı. Evet, çünkü biliyorsunuz e, D N A'nın yapısını bozarak e, kalıtsal hastalıklar, yani pardon, yani çocukta bir hastalığa sebep olur. Nedir? İşte röntgen çekimi sonucu ne bileyim kol veya bacağında gelişim bozukluğu vesaire gibi bir hastalık ortaya çıkartabilir. Dolayısıyla cevap ne oluyor çocuklar? beş.
Şimdi burada dört tane canlı verilmiş. Bu canlıların ortak özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Canlılara bir bakalım. Bakteri, deniz yıldızı, menekşe ve planarya. Baktığım zaman aslında hemen ilk etapta e, aklıma ne gelebileceği konusunda bence bir fikir oluştu. Aslında şıklardan bulup yapabilirsiniz şıktan giderek. Ama hemen şöyle biz kısaca inceleyelim. Yumurtlayarak çoğalmalı. Şimdi çocuklar e, bakteri, deniz yıldızı, planarya hadi nispeten e, hayvan grubuna girdiğini varsayarsak menekşe bitki olduğu için bitkilerde yumurtlayarak çoğalma söz konusu olmadığı için zaten A şıkkı yanlış. Yavruları, yavrularını sütle beslemelerine gelince e, menekşenin gene yani bitki grubunun bu hayvanların çoğalma şeylerinden, yöntemlerinden birisi olduğu için yine yanlış. E, yavru bakımının görülmesi, yani anne menekşenin yavru menekşelere bakması gibi bir durum hiçbir zaman söz konusu, yani bir yerde okumuş olmanız bile mümkün değil. Eşeysiz üreme. Çocuklar eşeysiz üreme çeşitleri neydi? Yazalım. Bakteriler nasıl çoğalıyordu çocuklar? Bölünerek. Değil mi? Çocuklar deniz yıldızı rejenerasyon, yani rejenerasyon yani deniz yıldızı şu parçasından koptuğunda diğer kısım kendini tamamlıyordu. Yeni bir deniz yıldızı oluşuyordu. Bu kısım kendini tamamlıyordu ve elimizde iki tane yeni deniz yıldızı oluşmuş oluyordu ve bu da rejenerasyon oluyordu. Planarya'da yassı solucandı. Yine bunu da ortadan veya işte herhangi bir yerinden kestiğimizde bu kısım kendini tamamlayıp yeni bir planarya oluşturuyordu. Bu kısımda yine o zaman nedir? Şöyle kısaca rejenerasyon yazayım, siz tamamlayın. Çocuklar <laughs> menekşeler nasıl ürerdi? Vejetatif. Vejetatif de yine eşeysiz üremeni. Evet çocuklar, menekşeye gelince de menekşe e, nasıl ürüyordu? Vejetatif üreme. Vejetatif üreme neydi çocuklar? Diğer ismi de neydi? Çelikle üreme diyorduk. Vejetatif üremede e, menekşe bitkisinin, e, tabii başka bitkilerde var da tabii şimdi konumuz menekşe olduğu için söylüyorum. E, yaprağını veya dalını alıp başka bir yere e, bir e, bardağın içerisinde azıcık filizlenmesi için bıraktık. Sonrasında herhangi bir yere ektiğinizde e, menekşe bitkisini oluşturmuş oluyorsunuz. Yani başka bir yere dalını veya yaprağını ektiğinizde canlı oluşuyorsa biz buna ne diyoruz? Vejetatif üreme diyoruz. Bu işte gülde, çilekte, söğüt ağacı gibi başka bitkilerde de var. Dolayısıyla hangisi doğru verilmiştirse bu dördünün ortak özelliği eşeysiz üreyebilmeleridir.
Dokuzuncu soru. Resmi verilen canlı ile ilgili bazı öğrencilerin ifadeleri aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin ifadeleri doğrudur? Bakalım. Çocuklar bu nedir? Kuş. Başkalaşım geçirir. Çocuklar başkalaşım geçiren canlılar, işte balıklar, kurbağalar, bazı böcekler, sinekler demiştik. Dolayısıyla kuşlar başkalaşım geçirmez. Kuşlar yumurtayla çoğalır mı? Evet. Yumurtayla çoğalan diğer canlılara göre e, kuşların bir farkı vardı. Yavru bakımı görülürdü. Yani kuşlar e, hep böyle hani çizgi filmlerde veya gerçek hayattaki belgesellerde de hep gösteriyor. İşte anne ağzında bir şeyler yuvaya geliyor ve yavrularını besliyor ya, yavru bakımı görülür. Yumurtayla çoğalan diğer canlılarda balıklar veya işte kurbağa gibi canlılarda gözükmeyen yavru bakımı kuşlarda görülür. Dolayısıyla cevap ne oluyor? Sena ve Rana doğru söylediği için cevap C şıkkı oluyor. Teşekkür ederim.